Merhaba arkadaşlar, Yeni Nesil Test bir ile sizlerle beraberiz. Diyor ki aşağıda sekiz eş parçaya ayrılmış dairesel bir grafikte iki parça boyanmıştır. Dairesel grafikte boyalı kısmın boyalı olmayan kısma oranının bileşik kesir e, oluşması için en az kaç parçası daha boyanmalıdır diyor. Şimdi arkadaşlar bileşik kesir oluşması için pay ve paydanın ne olması lazım? Ya birbirine eşit olması lazım ya da payın daha büyük olması lazım. O zaman iki tanesi boyalı, şu an altı tanesi boyasız. Bunun ne olması lazım? dört bölü dört olursa istenilen olur arkadaşlar. O zaman ben iki tane daha boyarsam ne gelmiş olur arkadaşlar? Buradan dört bölü dört gelir ve sonuç bir gelir. O zaman en az iki tane daha boyanmalıdır diye söyleriz. X bölü Y'yi bizden istiyor. X'te arkadaşlar dört parça var. Bir tanesi boyanmış. bir bölü dört eksi. Y'de bir, iki, üç, dört, beş parça var. Biri boyanmış. bir bölü beş. Bunların farkını istiyor. Hemen payda eşitleyelim. Bunu beş ile bunu dört ile genişletirsek beş eksi dört bölü paydam yirmi. beşten dört çıktı mı bir bölü yirmi cevap Ceyhan'dır. Geldik diğer e, sorumuza, üçüncü soruya. Aşağıda iki farklı tableti batarya doluluk durumu tablet ekranında gösterilmiştir. Mavi olan e, kısımların bataryanın dolu olduğunu gösteriyormuş arkadaşlar. Doluluk oranı A bölü B'ymiş. Şimdi bu A'ya bakarsak ne diyeceğiz? İkisi dolu, tamamı dört. B'ye baktığımız zaman üçü dolu, tamamı dört. Bunları oranlıyoruz. iki bölü dört çarpı üç bölü dördü ters çevirirsek dört bölü üç, dörtler gitti. Cevabımız iki bölü üç ve Bursa'dır. Beyza önce aklından eksi altının altıya e, e, bunlar dahil bir sayı tutuyor. Daha sonra aşağıda kartlardan herhangi birini seçip x yerine aklındaki sayıyı yazıyor. Beyza hangi kartı çekerse aklındaki sayıyı yazdığında daima basit kesir gelir diyor. Şimdi arkadaşlar hangi sayıyı seçerse seçsin basit gelmesi için mutlak değerci alt tarafın ne olması lazım? Büyük olması lazım. Şimdi ben buraya bir yazdığımı düşüneyim. bir yazınca ne yapar? Veya sıfır yazdık. dört bölü üç. Bakın her zaman bile, e, basit kesir gelmedi. Buraya bir yazsak veya eksi bir sayı yazsak daha uygun. Eksi iki yazdım. Eksi altı bölü paydam ne yapar? iki. Bu ne? Bileşik kesirdir, gitti. Ama sen buraya altıdan eksi altıya kadar hangi sayıyı yazarsan yaz, üst taraf her zaman daha küçük olacağı için kesinlikle basit kesir bulursun. Cevabın üçtür ve Ceyhan'dır. Geldik bir diğer sorumuza.
Aşağıda tabloda bir ailenin gider ve gelirleri gösterilmiştir. Harcama kalemlerinin büyükten küçüğe doğru sıralanışını bizden istiyor. Şimdi arkadaşlar burada payda eşitleyerek işlemimizi yapabiliriz veya payda eşitlemektense paylarını eşitlemek daha kolay. Bunu altmışta eşitlemek için ben bunu on beş ile çarparım. altmış bölü yüz beş. altmışta eşitlemek için on iki ile çarparım. yüz sekiz yapar. yirmi ile çarparım. altmış bölü yüz altmış. yirmi ile çarparız bunu da kaç yapar arkadaşlar? altmış bölü yüz. Şimdi payların hepsi aynı mı? Aynı. O zaman paydası küçük olan en büyüktür. O zaman en küçük D'dir. Yani kira payıdır pardon. Sonra ne var? yüz sekiz, yüz beş var arkadaşlar. Mutfak masrafı. Kira mutfak masrafı. Sonrasında yüz sekiz olarak eğitim ve en sonunda da ulaşım gelir. Cevap Denizli'dir. Payları eşitledik. Paydası büyük olan e, küçüktür, küçük olan büyüktür. Çünkü daha az parçaya bölmüş oluyoruz. Daha az parçaya bölünce daha büyük parçalar elde edilmiş olur. Diyor ki soru işareti hangisidir? Ne yapıyormuşuz arkadaşlar? Bu işlemde bunları toplayıp yukarıya doğru yazıyormuşuz. Burası nedir? bir bölü üç artı bir bölü ikidir. Bunu iki ile bunu üç ile genişletirsek kaç yapar arkadaşlar baktığımız zaman? iki artı üç bölü altı, burayı beş bölü altı bulduk. Bunda paydasını beş, e, altı yapacak şekilde yazarsak dokuz bölü altı oldu mu? Oldu. Değerlendirmemiz şu. beş ile kaçı toplarsak dokuz yapar? dört bölü altı. Sonra bunun da paydayı üç ile genişletip altı yapalım. Ne yaptı? üç bölü altı. üç ile kaçı toplarsak dört yapar? Tabii ki de bir. bir bölü altı. Bu şekilde pratik bir çözüm sunabiliriz ve cevap Denizli'dir. Geldik bir diğer sorumuza. Aşağı, e, e, aşağıda aynı büyüklükte altı bardak verilmiştir. Bu bardakların doluluk oranı ile her bardağın üzerinde rasyonel sayıyla gösterilmiştir. Buna göre X bardağındaki su A, B, C, D ve E bardaklarından hangisine konulduğunda su taşmaz. Şimdi e, buna koyduğumuz zaman arkadaşlar iki bölü üç artı bir bölü üç ne yaptı? üç bölü üç. Yani bir oldu. Birden büyük olmadığı zaman sıkıntı yok. Bu e, A taşmamış oluyor. Bu gitti. Bu seçenek gitti. Şimdi üç bölü dört. Yani bileşik kesir gelmemesi lazım arkadaşlar esasında. bir bölü üç. Bunu üç ile bunu dört ile genişletirsek dokuz artı dört bölü on iki. on üç bölü on iki B taşar. B olanları da silelim şıklardan. Şimdi D kaldı sadece. D'ye bakalım arkadaşlar. bir bölü altı artı bir bölü üç. Bunu iki ile genişletirsek bir artı iki bölü altı. üç bölü altı. Bu da basit kesir olduğu için bundan da taşmayacak. Esasında bileşik derken arkadaşlar birden büyük olmayacak şekilde düşünmüş olduk. Çünkü A'yı da ona göre değerlendirdiğimizde taşmadığını, bir de D'de taşmama oldu. Cevabımız Denizli'dir diye söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Geldik sekizinci soruya. İki özdeş tepside bulunan baklavaların birinci tepsisinde baklava yirmi eş, e, ikinci de yirmi dört eş parçaya bölünmüş. Diyor ki birinci tepsiden beş, ikinci tepsiden on iki baklava alınmıştır. Geriye kalanların oranını soruyor. Birincide arkadaşlar e, on beş dilim kalır. on beş bölü yirmi diyeceğiz. Çarpı ikinciden on iki alındıysa bölü diyelim on iki bölü toplamı yirmi dört. Bunları oranlayacağız. on beş bölü yirmi çarpı yirmi dört bölü on iki deriz. Bununla bu sadeleşsin iki. iki ile yirmiyi sadeleştirdik on. Geriye ne kalıyor arkadaşlar buraya bakarsak? on beş bölü on. beşe böldük üç, beşe böldük iki. Cevabımız üç bölü iki ve Edirne'dir diye söyleyebiliyoruz. Oranı bu şekilde bulmuş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Yeni Nesil Test ikide sizlerle beraber olacağız. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.